Yeter! Araslar kalkın gidiyoruz.
Evet Araslar, dedeniz çok doğru konuşuyor. Gidiyorsunuz. Dedem dur bak git. Dur.
Bırakın beni!
Ay durun ya, böyle
Bırakın!
Deniz oğlum dedeni tutsana ya.
olmaz ki ya.
Sen sus Barışçı! Bu iş burada bitmiştir.
Bak, bak bu da kızıyor, bak üzülüyor.
Yürüyün Araslar. Gidiyoruz. Hayır, hayır. Bırakın, bırakın gidiyoruz artık. Bu iş bitmiştir. Ver şunu bana.
Hadi yürü. Lütfen ya. Biz de alalım. Ya. Şunu da alayım.
Hayrola koçum, duymadın mı?
Toprak abi. Sen ne yaparsan yap, ben bu kızı alacağım.
Her an vazgeçecek bir adama verecek kız yok bende.
Ay ben o vazgeçmenin. Vazgeçmeyeceğim, anladın mı?
Hatırlat da bir ara sana külahımı yollayayım, onu anlatırsın.
Abi. Ben Defne'yi alıyorum.
Vermiyorum.
Alıyorum.
Al da göreyim.
Verme de göreyim.
Verirsem medeni olayım lan.
Almazsam Allah belamı versin lan.
Yeter! Yeter abi yeter! Bu bendeki de can ya. Sürekli yere çakılmaktan fenalık geldi. Ya yıl olmuş 2016. Millet uzaya balayına gidiyor. Ben sevdiğim adama kavuşamıyorum. Orta çağda değiliz. Medeniyet çağındayız, medeniyet. Ayrıca biz özgür insanlarız. Kendi seçimimizi kendimiz yaparız. Ben de özgür seçimimi yapar, istediğim adamla evlenirim, tamam mı?
Hop hop. Sadece benle evli misin kızım?
Ha şimdi sırasıydı değil mi Yalın?
Demek özgür insanlarız. Demek medeniyet çağındayız. Demek sen de özgürsün ha? Doğru. Doğru, çok pardon. Tamamen benim hatam. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Çok pardon. Biz medeniyet çağındayız ya. Sen de özgür bir insansın. İstediğin gibi özgürce seçimini yapabilirsin mesela. Şimdi böyle özgür seçimini yapıp bu kapıdan çıkabilir, bu adamla evlenebilirsin.
Mesela.
Mesela. Ama o zaman ne bir abin kalır, ne de bir ailen kalır. Seni silerim Defne.
Haydi.
Bu da benim özgür seçimim. Değil mi güzel kardeşim?
Yapma abi.
Sen kapa çeneni lan.
Bunu yapamazsın.
Yaparım, öyle bir yaparım ki hiçbir numaran da işe yaramaz Defne Hanım.
Hadi bakalım. Yap bakalım özgür seçimini. Al sana özgür seçim. Hadi bakalım.
Sen abisin koçum. Yeşim'in seni ezip bana gelmesini isteyemem. Bunu yapsa bile Yeşim tam olmaz. Ama Yeşim bensiz de tam olmayacak Yalın. Sen benden vazgeçmiş yarım bir Yeşim istiyor musun? Buna razı mısın? Son karar senin Aras.
Tamam o zaman. Ben
Sakın Defnem. Sakın bir tercih yapma. Vaktiyle Çınar bana yarısı eksik bir Yeşim'e razı mısın diye sormuştu.
Eyvallah. Razı olmamıştım.
Şimdi de razı değilim. Aileni ezip gelirsen asla tam olmazsın.
olmam.
E bensiz de olmaz.
Asla.
İşte o yüzden ben abine senden asla vazgeçmeyeceğimi ispatlayacağım. Hem de öyle bir ispatlayacağım ki kaçacak hiçbir deliği kalmayacak. O zaman eşek gibi verecek seni.
Ulan sen kime eşek diyorsun?
Pardon abi, yanlış söyledim. Katır demem gerekirdi bunlara.
Ulan o katır seni bir tepecek.
Hadi Laz kızı, geçirmeyin. Yine görüşeceğiz barutçular. Damadınızdan kurtuluş yok.
Yalın. Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Seni çok
Biliyorum çok seviyorsun, acayip seviyorsun, manyak gibi seviyorsun. E böyle bir adamı sevmeyip ne yapacaksın?
ukala. İçeride iyi konuştun, hoş konuştun da boş konuşmadın inşallah. Ne yapacaksın, planın ne?
Plan benim bebek. Planın ta kendisiyim.
Bekle ve gör.
Sana mı soracağım yerimi değil bura? Ulan ne oğlum ne? Lan herif kızı aldı götürdü. Lan herif kızı götürdü. Abi bir alın ayağımda. Bir dur da bir dur ya. Sakin. Lan oğlum ben gebertirim lan bu adamı. Vallahi gebertirim ben. Bırak. Lan bırak dedim. Lan bırak! Bir şey yapmayacağım, bırak.
Ben Yalın'dan vazgeçmeyeceğim abi. Yalın da benden vazgeçmeyecek. Bunu böyle bil.
Lan!
Bu arada ben de senin evlenme teklifini reddediyorum Toprak. Bunu da böyle bil.
Ne? Sen yengeme evlilik mi teklif ettin?
Damattan ayar, kardeşten atar. Bu evlilik yatar. Toprak barutçu. Fena kan kaybediyor bu iktidar.
Evlenme teklif ettin ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.